Merhaba ve bu derinlemesine analize hoş geldin. Bugün senin için Türkiye'de bir yazılım şirketi kurmanın e, yol haritasını çıkarıyoruz.
Evet, önemli bir konu.
Elimizdeki kaynaklar bu süreci adım adım anlatıyor. Biz de senin için en can alıcı noktaları, stratejik kararları e, ve gözden kaçırmaman gereken detayları damıtacağız.
Aynen öyle.
Türkiye'nin o hareketli yazılım sahnesine adım atmayı düşünüyorsan hangi dönemeçlerin kritik olduğunu birlikte görelim. Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bu yolculuk aslında bir fikirden başlıyor, sonra yasal bir yapıya, finansal planlamaya, operasyonel süreçlere kadar uzanıyor.
Hı hı.
Özellikle en başta vereceğin kararlar çok önemli. Yani şirketin yasal kimliği ve vergi stratejin e, tüm geleceğini şekillendirecek temeller aslında.
O zaman ilk ve belki de en temel kavşakla başlayalım. Şirket türü. Şimdi kaynaklar üç ana seçenek sunuyor. Şahıs, Limited yani L T D ve Anonim, A Ş.
Evet.
Şahıs şirketi özellikle hani tek başına yola çıkıyorsan kurulum kolaylığı ve düşük başlangıç maliyetiyle cazip görünüyor, değil mi?
Doğru, başlangıç için evet.
Ama buradaki kritik nokta ne? Kaynaklar diyor ki tüm borçlardan kişisel mal varlığınla sorumlusun. Bu ciddi bir risk sanki.
Aynen öyle. İşte L T D ve A Ş'nin en büyük farkı tam da burada ortaya çıkıyor. Sınırlı sorumluluk dediğimiz şey.
Hı hı.
Yani işler diyelim ki ters gitti, şirket borçlandı, alacaklılar gelip senin kişisel evine, arabana falan dokunamıyor.
Anladım.
En fazla kaybedeceğin şirkete yatırdığın o sermaye oluyor. Şahıs şirketinde ise durum farklı, o borç senin şahsi borcun haline geliyor.
O çok büyük fark.
Tabii. Bu ayrım özellikle riskini yönetmek veya ileride yatırımcı çekmek falan istiyorsan hayati önem taşıyor.
Peki ya sermaye gereksinimleri? L T D için elli bin T L diyorlar, A Ş içinse iki yüz elli bin T L minimum sermaye gerekiyor.
Ölçeği ve hedeflerin hakkında bir sinyal veriyor.
Nasıl yani?
Şöyle, kaynaklara göre A Ş yapısı evet daha yüksek sermaye gerektiriyor ama özellikle büyük yatırımcılar nezdinde daha kurumsal, daha ciddi bir oyuncu imajı çizebiliyor.
Anladım. Prestij meselesi biraz da.
Bir nevi. L T D ise daha çok orta ölçekli yapılar veya daha az sayıda ortaklı girişimler için uygun olabilir. Genelde öyle tercih ediliyor.
Anladım. Peki şirket yapısı seçimi sadece sorumluluğu değil, anladığım kadarıyla cebinden çıkacak vergiyi de doğrudan etkiliyor.
Kesinlikle.
İşte bu da kritik bir yol ayrımı gibi duruyor. Şahıs şirketi gelir arttıkça yüzde kırka varan gelir vergisi dilimine girebiliyor.
Evet, artan oranlı o.
Limit ve A Ş ise sabit yüzde yirmi beş kurumlar vergisine tabi. Yani şirketin karı üzerinden ödenen vergi bu, değil mi?
Aynen öyle, kardan yüzde yirmi beş.
Gelir arttıkça makas bayağı açılıyor anlaşılan.
Kesinlikle. Gelir belli bir seviyeyi aştığında bu sabit yüzde yirmi beş oranı şahıs şirketinin o artan oranlı vergisine göre ciddi bir avantaja dönüşebilir. Yani hesap kitap yapmak lazım.
Hı hı.
Bir başka pratik ama zorunlu detay da var unutmadan, yasal adres. Fiziksel bir ofise ihtiyacın olmasa bile vergi dairesi kontrolleri için resmi, tebligata açık bir adres göstermen şart.
İşte kaynaklar burada sanal ofislerden bahsediyor. Bu nasıl işliyor tam olarak? Hani hiç ofis olmadan.
Şöyle ki, sanal ofisler sana yasal bir iş adresi sağlıyor, posta ve kargolarını kabul ediyorlar, bazen toplantı odası kullanımı falan da sunuyorlar.
Ha, anladım.
Böylece hem yasal zorunluluğu yerine getirmiş oluyorsun hem de fiziksel bir ofis kiralamanın getireceği o yüksek maliyetten kurtuluyorsun. Özellikle yazılım gibi hani lokasyon bağımsız işler için oldukça pratik bir çözüm bu.
Mantıklı. Maliyetler ve yasal adresten bahsettik. Peki gelelim kaynaklarda en çok dikkat çeken konulardan birine. Vergi avantajları. Özellikle yurt dışına yazılım satanlar için inanılmaz fırsatlar var gibi görünüyor. Bu nedir tam olarak?
Evet, evet, burası gerçekten oyunun kurallarını değiştirebilecek bir kısım. Eğer yazılımını veya işte bağlantılı hizmetleri, ne bileyim bakım destek gibi şeyleri yurt dışındaki müşterilere satıyorsan, bu satışlardan elde ettiğin kazancın tam yüzde sekseni kurumlar vergisinden istisna tutuluyor.
Evet. yüzde seksen mi? Ciddi bir oran.
Hem de nasıl? Bu ne demek? Normalde ödeyeceğin yüzde yirmi beşlik vergi oranı efektif olarak yüzde beşe düşüyor. Hatta belirli ek şartları sağlarsan yüzde dörde kadar bile inebiliyor.
İnanılmaz.
Bu, Türkiye'nin global yazılım pazarından pay kapma stratejisinin bir yansıması aslında. Devlet adeta diyor ki, yurt dışına açıl, ben arkandayım.
Vay be.
Ayrıca teknoparklar içinde faaliyet göstermenin de iki bin yirmi sekiz sonuna kadar devam eden gelir ve kurumlar vergisi muafiyetleri gibi ciddi avantajları var. Onu da unutmamak lazım.
Bu yüzde seksenlik avantaj kulağa harika geliyor tabii. Peki pratikte bunun koşulları, dikkat edilmesi gereken detayları var mı? Hani öyle hemen oluyor mu?
Elbette, yani bu muafiyetten yararlanmak için bazı prosedürler var. Faturaların yurt dışındaki müşteriye kesilmesi lazım, ödemenin döviz olarak Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor falan. Bunları belgelemek önemli.
Anladım, yani iyi takip etmek lazım.
Kesinlikle. Mali müşavirinle bu detayları en baştan, hani daha işin başında konuşmak çok kritik. Sonra başın ağrımasın.
Doğru.
Peki altyapı tarafında da kaynaklar bulut bilişimini öneriyor. A W S, Azure gibi. Geleneksel sunucu yatırımı yerine buluta yönelmek, başlangıç maliyetlerini düşürüp esneklik sağlıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. İhtiyacın kadar kullan, kullandığın kadar öde modeli var ya, özellikle başlangıçta nakit akışı için büyük rahatlık sağlıyor. Ölçeklenebilirlik de cabası.
Hı hı.
Şimdi tüm bu yapıyı kurdun diyelim. Peki ya en değerli varlığın, yani yazdığın o kodlar? Onları nasıl koruyacaksın? İşte bu da bizi fikri mülkiyet haklarına getiriyor.
Evet, o da çok önemli. Yazılım için telif hakkı mı geçerli yoksa patent mi almalı? Kaynaklar bu konuda ne diyor? Kafalar karışık biraz orada.
Genelde şöyle, yazılımın kaynak kodları bizim Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu yani FESEK kapsamında otomatik olarak telif hakkıyla korunuyor. Eseri yarattığın an bu hak doğuyor aslında.
Otomatik yani.
Evet, otomatik, ancak bir uyuşmazlık durumu olursa ispat kolaylığı açısından noter veya Kültür ve Turizm Bakanlığı üzerinden isteğe bağlı kayıt ve tescil yaptırmak faydalı olabilir. Hani bakın ben bu tarihte bunu yapmıştım demek için.
Anladım. Peki patent ne zaman devreye giriyor?
Eğer yazılımın sadece koddan ibaret değilse, yani aynı zamanda benzersiz bir teknik problemi çözen bir yöntem içeriyorsa veya bir cihazla bütünleşik çalışıyorsa, o zaman Türk Patent'e başvurarak patent almak da gündeme gelebilir ama bu daha spesifik durumlar için.
Tamam.
Ve tabii ki şirketinin ve ürününün adını marka olarak tescil ettirmek de kimliğin için vazgeçilmez bir adım. Onu da atlamamak lazım.
Kesinlikle. Son olarak bir de devlet destekleri var. KOSGEB, TÜBİTAK gibi kurumlar. Bunlardan nasıl yararlanılır?
Evet, özellikle teknoloji odaklı yeni girişimler için çok değerli fırsatlar var. KOSGEB'in İleri Girişimci Destek Programı gibi geri ödemesiz destekleri olabiliyor.
Geri ödemesiz mi?
Evet, belli limitler dahilinde ya da TÜBİTAK'ın Ar-Ge projelerine yönelik ciddi teşvikleri mevcut. Bu destekleri iyi araştırmak, başvuru süreçlerini takip etmek, başlangıç sermayene veya proje finansmanına önemli katkılar sağlayabilir.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Türkiye'de yazılım şirketi kurarken atılacak adımlar aslında belli. Bir, doğru yasal yapıyı seçmek. O kritik sorumluluk meselesi çok önemli dedik.
Aynen, şahıs mı, limited mi, A Ş mi, karar kritik.
İki, vergi yükünü ve özellikle ihracat odaklıysan o muazzam yüzde seksenlik avantajı iyi anlamak.
Evet, o yüzde beş efektif vergi oranı müthiş.
Üç, yasal gereklilikleri yerine getirmek, adres gibi konuları halletmek, sanal ofisler mesela.
Hı hı. Dört, tabii ki entelektüel sermayeni korumak, telif, belki patent, mutlaka marka tescili.
Ve beş, mevcut devlet desteklerinden haberdar olmak ve başvurmak.
Aynen, tüm bu adımlardaki stratejik seçimlerin hangi şirket türü, hangi pazar odağı, yani yerel mi, global mi, doğrudan şirketin rotasını ve başarısını belirleyecek unsurlar.
O zaman sana son bir düşünce egzersizi bırakalım, dinleyicimiz olarak sana. Kaynaklarda belirtilen bu çok cazip yurt dışı vergi avantajları varken, sen olsan yerel pazarla uluslararası pazar arasındaki odağını nasıl dengelerdin? yüzde yüz yurt dışı mı, yoksa bir denge mi? Ya da yine kaynakların işaret ettiği sektörün belki de en büyük zorluklarından biri olan nitelikli yazılımcıyı bulma ve takımda tutma mücadelesinde senin stratejin ne olurdu? Nasıl öne çıkardın rakiplerinden? Üzerine kafa yormaya değer noktalar bunlar.